itopya nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine kanalımızda yayına girecek sistemi beraber adım adım topluyoruz. Bugünkü sistemimiz kırmızı taraftan KUARK-SCIENCE. Neden kırmızı taraftan? Çünkü işlemcisi de ekran kartı da A M D'den geliyor. Gelin şimdi sistem toplamaya geçelim. Tabii ki sistemimizin temeliyle başlıyoruz. Anakartımız Asus Prime A beş yüz yirmi M K modeli. Görmüş olduğunuz gibi hem Ryzen üç bine hem Ryzen beş bine hem de Windows on bire hazır olarak geliyor. A beş yüz yirmi M K bildiğiniz gibi A M dört bir sokete sahip. Artık A M D'de A M beş soketler gündemde, ancak A M dört hala oldukça yüksek performans verebiliyor bize. Bunun yanında hemen yan tarafında iki adet RAM slotu bulunuyor. Buradaki RAM slotlarımız overclock'la birlikte dört bin altı yüz megahertz'e kadar bir frekans desteği sunuyor. Depolama anlamında ise saniyede otuz iki gigabitlik bir veri aktarımı sunabilen M iki S S D bölümümüz bulunuyor. Bunun dışında arka tarafta yine bildiğiniz gibi çevre birimlerimizi bağlayabileceğimiz bağlantı noktaları mevcut. Sistemimizde işlemci olarak A M D Ryzen beş beş bin beş yüz modelini kullanıyoruz. Ryzen beş bin ailesindeki fiyat performans model olarak ön plana çıkıyor. altı çekirdekli on iki iş parçacığına sahip Ryzen beş serisinde alıştığımız yapıyı koruyor. Aynı zamanda üç nokta altı gigahertz temel, dört nokta iki gigahertz Turbo Boost frekansı bulunuyor. Bu işlemci için şunu söyleyebiliriz. Eğer ki oyun oynayacaksanız sizin için yeterli bir işlemci olacaktır. Bunun yanında edit işlerinde de on iki adet iş parçacığı özellikle basit edit ve kurgu işlerinde yine işinizi kolaylaştıracaktır. Ancak biraz daha ağır işler yapacaksanız, biraz daha ön belleği tüketen işler yapacaksanız beş bin altı yüz modeline geçmenizi tavsiye edebiliriz. Bunu da yine özelleştirme seçeneklerinde bulabileceksiniz. İşlemci montajından önce tabii ki itopya nokta com'un kamu spotunu hatırlatıyorum. Anakart üzerindeki üçgenle işlemci üzerindeki üçgen denk gelecek. Daha sonrasında buradaki kolu kaldırıyoruz. İşlemcimizi soketin içerisine narin bir şekilde bırakıyoruz ve kolu indirip montajı tamamlıyoruz. Zaten dikkatinizi çekmiştir, İşlemcimizin kutusu bulunmuyor ki bu bize yorumlarda da soruluyor. İşlemcimiz tray bir işlemci, yani kutusuz bir işlemci. Çünkü bu depolaması ve kargolaması daha basit bir işlemci türü oluyor. Yani bize kutu olarak gelmiyor, direkt bu şekilde tek alanda daha fazla işlemci depolayabiliyor ve rahatlıkla kargolayabiliyoruz. Ancak tabii ki size kutu içerisinden çıkan fanı geliyor olacak. Sisteminizde de bu fan montajlanacak. Şimdi biz de işlemcimize fanı montajlıyoruz. Montajlamadan önce buradaki ayakları söküyoruz. Fanımızı A M D yazısı solda kalacak şekilde koyuyoruz. Çünkü sağ tarafta RAM'lerimize çarpabilir. Bunun dışında daha sonra vidalamaları yapabiliriz. Vidalamaları da çapraz şekilde yapabilirsiniz. İlk tur vidalamayı tamamladım. Tam olarak sıkmadım vidaları dengeli bir şekilde bastırabilmek için. Şimdi son aşamaya kadar sıkacağız ve dengeli bir montajı yapmış olacağız bu sayede. Zaten durmanız gereken aşamayı vida size açıklayacaktır. Burada gördüğünüz gibi daha fazla dönmüyor. Siz de daha fazla zorlamayın.
Anakartımızın üzerinde iki adet bellek yuvası mevcut. Biz bu iki yuvayı da dolduruyoruz. Burada da Goodram'in I R D M Pro modellerini kullanıyoruz. üç bin altı yüz megahertzlik bir frekans desteği mevcut. Bu RAM'lerin ayrıca C L on sekizde gecikme değeri bulunuyor. RAM montajından önce buradaki kulakçıklarımızı açıyoruz. Bu tarafa geldiğimizde herhangi bir kulakçık olmadığını görüyoruz. Daha sonrasında buradaki boşlukla slottaki çentiğin uyumuna dikkat ediyoruz. RAM'i slota yerleştirip dengeli bir şekilde bastırıp montajı tamamlıyoruz. Aynısını diğer RAM için de gerçekleştiriyoruz. iki bin dört yüz megabayt okuması, bin altı yüz elli megabayt yazması ve dört yüz seksen gigabayt kapasitesiyle Western Digital'in Green S N üç yüz elli modeli. Daha önce birçok defa kullandığımız, sevdiğimiz S S D modellerinden bir tanesi. Özelleştirme seçeneklerinde farklı modelleri ve farklı kapasiteleri bulabilirsiniz. Bunun gibi özelleştirmeleri aynı zamanda anakartta, soğutucuda da yapabiliyorsunuz. S S D'yi hafif çapraz olarak yuvasına yerleştiriyoruz. Ardından narin bir bastırmayla vidalama konusunda yardım alıyoruz. Sistemi içine kuracağımız kasamız Rampage Platino kasamız yanımızda. Görmüş olduğunuz gibi mesh bir panele sahip. Bu önemli bir detay çünkü sistemin serin çalışması ve içeri rahat hava alabilmesi için mesh panel bizim için önemli bir detay. Bu mesh panelin ardında üç adet bizi fan karşılıyor. Bu fanlar kasaya dahil olarak geliyor. Hemen arkada ise bir adet yine fan mevcut. Yani üç tane önde emme yapıyor, bir tane arkada egzoz yapıyor. Dahil olarak dört adet fanla birlikte geliyor. Bu fanlar Rainbow R G B aydınlatmaya sahip. Bu ne anlama geliyor? Kasamızın aydınlatması var. Fanlarımız şıkır şıkır ışıklı bir şekilde yanıyor. Ancak bunun aydınlatmasını anakart üzerinden veya kontrolcü üzerinden yapamıyorsunuz. Önceden hazırlanmış animasyonlar kendi içerisinde dönüyor. Siz buna herhangi bir müdahalede bulunamıyorsunuz. Ancak R G B anlamında yine sizin için yeterli olacak doygun bir tasarıma sahip. İçerisinde sisteme güç verecek altı yüz watt seksen plus Bronze sertifikasına sahip güç kaynağı da yanında geliyor. Bunun dışında burada temperli camı da bulunuyor. Anakartı kasaya yerleştirmeden önce anakartın arka plakasını kasaya yerleştiriyoruz. Anakartın montajının ardından güç bağlantılarını yapıyoruz. yirmi dört pin güç bağlantısıyla başlıyoruz. Sonrasında sekiz pin C P U bağlantısıyla devam ediyoruz. Ve son olaraksa fanlarımıza güç verecek Molex bağlantıyı yapıyoruz. İlk etaptaki güç bağlantılarımızı yaptık. Yalnızca ekran kartımızın güç bağlantısını kaldı. Onu da ekran kartını taktıktan sonra yapacağız. Şimdi sırada anakartımızın ön bağlantı portlarının bağlantısını yapmak var. Burada da karşımıza çıkan bağlantılar bir adet U S B üç sıfır bağlantısı, iki adet U S B iki sıfır bağlantısı, biri kulaklık, biri mikrofon olmak üzere iki adet üç buçuk milimetre jack bağlantısını, bir adet power yani güç tuşu, bir adet ise reset yani yeniden başlatma tuşu bulunuyor. Bunun yanında iki adet de bilgi ledimiz mevcut. Jackları çalıştıracak H D Audio ile başlıyoruz.
Daha sonrasında U S B iki sıfır bağlantılarını çalıştıracak bağlantı yapıyoruz. Hemen ardındansa U S B üç sıfır için bağlantı yapıyoruz. F panel bağlantısına H D D L E D ile başlıyoruz. R taraf solda, X taraf sağda. Yine R taraf solda, X taraf sağda olacak şekilde Power L E D'i de üstüne yerleştiriyoruz. Alt tarafta H D D L E D'in hemen sağına reset switch'i, üst tarafa ise power switch'i yerleştiriyoruz. Sistemin yıldızı ekran kartı. Burada da bizi Asus Radeon R X yedi bin altı yüz Dual V iki O C modeli karşılıyor. Hemen oradaki V iki ibaresine bir açıklık getirmek istiyorum. Bu model bir önceki modele nazaran hem içerisindeki teknik hem de yazılımsal anlamda hem de soğutma anlamında elden geçirilmiş ve revize edilmiş bir model olduğunu ifade ediyor. Bu V iki ibaresinden sonra da O C ibaresine bir değinmek istiyorum. Kartımız iki bin yedi yüz on beş megahertzlik bir frekansa sahip ki bu normalden daha yüksek bir frekans anlamına geliyor. Burada da overclock yani frekans yükseltme işlemi yapıldığını anlıyoruz. Bu sayede daha fazla performans elde edebiliyoruz. Bu da bize oyunlarda tabii ki F P S artışı olarak yansıyor. Bunun dışında kartımızın otuz iki adet ışın izleme, altmış dört adet ise yapay zeka çekirdeği bulunuyor. Bu sayede bu kartta ışın izlemeyi kullanabiliyoruz. Işın izleme artık oyunlarda bizim oldukça sevdiğimiz bir teknoloji ve yeni gelen oyunlarda da aradığımız bir teknoloji diyebiliriz. Işık gerçek zamanlı olarak hesaplanıp kırıldığı için oyun içerisinde daha güzel bir atmosfer elde edebiliyoruz. Bu sayede oyundan daha fazla keyif alabiliyor ve oyun içerisine daha iyi girebiliyoruz. Bunun dışında yedi bin altı yüzde F S R'yi de kullanabiliyoruz. Bu da ölçeklendirme teknolojisi. Oyun içerisindeki görüntüyü tekrar ölçeklendirerek bize daha yüksek bir F P S'e oyun oynama deneyimini yaşatabiliyor kartımız. Bu sayede iki buçuk üç kata kadar performans artışı elde edebiliyoruz ve bunu yaparken de görüntüde bozulma olmadan doğala yakın bir şekilde bize tekrar çıktı sunuyor. Bu sayede oyun keyfinde de herhangi bir zarar görmemiş oluyoruz. Bunun dışında F S R iki teknolojisi bildiğiniz gibi artık birçok oyunda var. F S R üç teknolojisi de yeni yeni oyunlara gelmeye başladı ve yeni yeni entegre olmaya başladı. F S R üç ile birlikte hayatımıza giren bir diğer güzel teknolojisi de tabii ki Frame Generation özelliği, kare yaratma teknolojisi. Bu sayede oyun içerisindeki pikseller yeniden doldurularak doğala yakın, oldukça güzel, kalitesi bozulmadan görüntüler elde edebiliyoruz. Hem oyunumuzda akıcılık artmış oluyor, hem F P S artmış oluyor, hem de performanstan ödün vermemiş oluyoruz ve bizim için yani bulunmaz bir nimet gibi bir şey oluyor diyebilirim. Frame Generation gerçekten ileri seviye oyunculukta da oldukça işimize yarayacak. Geliştikçe bizim için daha güzel teknolojiler ortaya çıkartacak bir teknoloji. Rekabetçi oyuncular da tabii ki düşünülmüş durumda burada. Sistemdeki girdi gecikmesini azaltmak için anti-lag özelliği de ekran kartında bulunuyor. Bu sayede ben gördüm ama vuramadım, ben ondan önce görmüştüm, ben ondan önce tıklamıştım gibi sorunların da büyük ölçüde önüne geçmiş oluyorsunuz.
Gerisi biraz da sizin yeteneğinize kalıyor artık. Kartımızın soğutmasında başta buradaki iki fan olmak üzere içerideki pasif soğutma parçaları üstleniyor. Buradaki iki fan eksen teknolojisine sahip ve çift rulmanlı yapıda. Bu sayede içeri doğru basınçta hava en sessiz şekilde iletiliyor ve içerideki komponentler de soğumuş oluyor. Bunun dışında hava tahliyesi de burada yanlarda görmüş olduğunuz kanallardan yapılıyor. Ayrıca arkada da bir backplate bulunuyor. Bu backplate hem arka plakayı koruyor hem de görmüş olduğunuz gibi pasif bir soğutma sağlıyor. Tüm montajın ardından şimdi sırada ilk çalıştırma var ve sistemimizin fanları çalışıyor. Aydınlatmalarımız geldi. İşlemci fanımız dönüyor, ekran kartı fanımız dönüyor ki birazdan duracak çünkü kartımızın sıfır desibel özelliği var. Belli bir sıcaklığın altında fanları çalıştırmaya ihtiyaç duymuyor. Pasif soğutma kartın soğuması için yeterli oluyor. Şimdi sistemin kurulumunu yapacağım. Ardından oyun testlerini yapacağım. Kapanışta tekrar burada buluşuruz.
Sistemimizin oyun performansı da bu şekildeydi. Az önce izlediniz, gördünüz. Genel olarak eğer ki e-spor rekabetçi oyunları oynayacaksanız yüksek F P S'ler alabileceğiniz güzel bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında hikayeli oyunları veya özellikle triple A oyunları hedefliyorsanız F S R teknolojisiyle birlikte, çözünürlük yükseltme teknolojisiyle birlikte bu oyunlarda da yine akıcı bir şekilde, rahat bir şekilde oyunları oynayacağınızı söyleyebilirim. Bu sistemi açıklamalar kısmındaki linkten tıklayarak satın alabilirsiniz. Ayrıca itopya nokta com mağazalarından da yine bu sistemi satın alabilirsiniz. Bunun gibi sistemler, ürün incelemeleri ve diğer ürünlerin incelemeleri itopya nokta com YouTube kanalına gelecek. Hem bunlardan hem de kampanyalardan haberdar olmak için YouTube kanalımızı ve sosyal medya adreslerimizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.